Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 8 Aralık 2023 Cuma İzmir koşularını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. 6 koşu olması sebebiyle az atlı bir program yine bizlerle birlikte. Saatlerimiz 19'u gösterdiğinde 2 yaş İngilizlere ait handikap 15, 1400 metre mesafeli günün birinci koşusunda yarış hayatını kazanarak başlayan isimlerden 3 numaralı King Devil gerçekten usta atlar gibi koşup kolay bir birincilik elde etmişti. Muntazam idmanlarıyla gene iyi durumunu koruyan Safkan yapmış olduğu 850 sonra 24.5'luk işindeki gene sağlıklı görüntüsüyle benim ilk sıradan önereceğim isim. Onur Yıldız idaresinde gene piste çıkacak olan Tay kazanmaya devam edebilir. İlk sıradan öneriyorum. İlk ciddi rakibi Çim pisti hayatının ilk startında bir koşu gördükten sonra start almış olduğu 3 kum yarışında başarılı sonuçlar elde eden ve bu yarış hazırlıklarında yine iyi durumunu koruduğunu yapmış olduğu 37.8, 24.8'lik 600 metrelik işinde belli eden 52.5 kilo Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak 5 numaralı Dangerous Tocket ilk ciddi rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra King Devil'le aynı gün koşup ondan daha kötü bir dereceyle kazanmasına rağmen sonlardaki gelişiyle iyi bir isim olduğunu belli eden ve yapmış olduğu 1000'i 3.7, 25.5'luk işine de iyi durumunu koruduğunu gördüğüm 6 numaralı Berit bu iki safkandan sonra önereceğim isim olacaktır. 3-5-6 günün birinci koşusunda ayrımsız yazılması önereceğim 3 isim olacak. Günün ikinci koşusu saatlerimiz 19.30'u gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait handikap 14 dişilere 1400 metre mesafeli bu koşuda biraz sürprize müsait gördüğüm bu yarışta 5 isme şablonunda yer verdim. Bunlardan 4 tanesi ekonomik kuponlar için ön planda önereceğim. İlk önereceğim isim son koşularında toparlanmaya başladığını belli eden bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak olan 3 numaralı Duygu Denizi'nden bugün için ben etkili bir performans bekliyorum. Lehine mesafede ilk şans vereceğim isim olacaktır. İlk ciddi rakibi sentetik pistteki son koşusunu kesinlikle ölçü almadım. Bugün 53.5 gibi müsait bisikletle koşacak olan ve pisti yarış günü ıslak bulması halinde çok daha etkili olabileceğini düşündüm. 7 numaralı Acarsulan bugün için iyi bir performans gelebilir. Dikkat diyorum, kuponlarınıza muhakkak bulunsun. Bu iki safkandan sonra son yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bugün daha farklı bir yarış koşmasını beklediğim ve yapmış olduğu kısa sprintteki sağlıklı görüntüsüyle 4 numaralı Sufle bu iki safkandan sonra önereceğim 3. isim olacaktır. Ve çizgi önündeki son isimse son koşusunda başarılı ikinciliği sonrası vermiş olduğu 35 günlük arasını iyi değerlendirdiğini gördüğüm Ali Yıldız idaresindeki 8 numaralı olan güzeli oldukça müsait kilosuyla bu rakiplerinden sonra değerlendirmelidir. 3, 7, 4, 8 ekonomik kuponlar için ayrımsız 4 isim. Çizgi arkasında cazip bir isim önermek istiyorum. Bu isimse Son koşusunda beklenen performansı sergilemesi bugün oldukça müsait kilosuyla ve ön tarafta istediği tempoyu kurması halinde bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyeceğini düşündüğüm 10 numaralı Mistral'e aprantisi, formda aprantisi Mert Uyar idaresinde muhakkak kuponlarınızda bulunmasını önereceğim. 3, 7, 4, 8 ekonomik kuponlar için ayrımsız 4 isim, çizgi arkasında 10 numaralı Mistral'i önermek istiyorum. Günün 3. koşusu saatlerimiz 20'yi gösterdiğinde 4 yaşlı Araplara ait handikap 16 2100 metre mesafeli bu koşuda koşuyu koşturduğumuzda Baba Fahrettin'in liderliği almasını bekliyorum. Mustafa Çelik idaresinde bu safkan bir beyaz bayrak aynı yarışı denemesi muhtemel. Ben ilk sıradan önereceğim bu safkanı. Hatta biraz daha iddialı konuşayım. Alternatif kuponlar içinde tek yazılabilecek bir isim. Çünkü koştuğu koşturduğumuzda önde temposunu bozabileceğim bir rakip olduğunu düşünmüyorum. O nedenle bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. Baba Fahret'ten alternatif bank olarak önereceğim. Eğer at yazmak isteyen dostlarımıza iki isim daha önermek istiyorum. İstanbul'dan bu koşuya iyi durumda gelen, son koşusunu İstanbul'da başarılı koşup yine Bursa'da yapmış olduğu hazırlıklarında iyi durumunu koruduğunu gördüğüm 3 numara Diatome ve İstiklal yarışları sonrası bu yarışı yapmış olduğu 640 sonu 27'lik yarış kalıbındaki görüntüsünü beğendiğim 6 numaralı Kızıl Rüzgar'ında geniş kupalar için yazılması önereceğim. 2 numaralı Baba Fahrettin, dileyen dostlarımız alternatif bank olarak tek bırakabilirler. At yazmak isteyen yarışseverlere de 3 ve 6 numaralı safkanları değerlendirmesi önereceğim. Günün 4. koşusu saatlerimiz 20.30'u gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait şartlı 5 yamak 2 2000 metre mesafeli koşuda ben 4 ismi şablonunda yer verdim ama 2 isim rakiplerinden birkaç adım önde. Bunlardan ilki arka arkaya tatminkar üçüncülükleri sonrası yakalamış olduğu iyi durumunu gene muntazam idmanlarıyla koruyan ve iyi aprantisi Adem Ceylan ile start alacak olan 3 numara Özyakan benim ilk sıradan önereceğim isim. İlk ciddi rakibinin ise son ikinciyle tekrar çıkışa geçtiğini belli eden ve bu yarışı yapmış olduğu 600 metre Turbakart hızındaki işinde yine iyi gördüğüm 5 numara Holigan en ciddi rakip olacaktır. 3-5 ayrımsız ekonomik kuponlar için değerlendirmesi önereceğim iki isim. Her ne kadar yakın arayla start alacak olsa da koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm, iyi start çıkışla birlikte liderliği alıp bir beyaz bayrak aynı yarışı deneyebilecek olan 1 numaralı Gökçe Star'a bugün için şans verilmesini öneriyorum. Ve son sıradan önereceğim isimse son 5 koşusunda oldukça tatminkar performanslar sergileyen ve kazanmış olduğu yarış sonrası iyi durumunu gene muntazam idmanlarıyla koruyan 4 numara Yek sıranında geniş kuponlar için yazılması önereceğim. 3-5 ayrımsız ekonomik kuponlar için değerlendirmesi gereken iki isim ama at yazmak isteyen dostlarımıza 1 ve 4 numara safkanları önereceğim.
Günün 5. koşusunda saatlerimiz 21'i gösterdi. 3 yukarı İngilizlere ait şartlı 4 2100 metre mesafeli koşuda son koşuda Antalya'da kazanmasına rağmen false start nedeniyle tekrar koşulan koşuyu ikincilikle tamamlayan ve daha sonra geldiği İzmir pistte yapmış olduğu hazırlıklarında gene iyi durumunu koruduğunu, özellikle bu yarışın yaptığı 1216, 1003 sonu 25.5'luk yarış kalıbında çok iyi durumda olduğunu belli eden ve ekürüsünün ön tarafta koşuyu tempo verip süratlendirmesini bekledim. Çünkü oğlum Fırat'la Bastin ön tarafta bir liderlik mücadelesine girişecekler. Bu belli bir yerden sonra tempoyu yükselteceğini düşünüyorum ve Adem Ceylan idaresinde sonlarda etkili geleceğini beklediğim 3 numara Yıldız Tozu'nun bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyor ve sizlere banko olarak öneriyorum. Günün 6. koşusu ve son koşusu olan saatlerimiz 21.30'u gösterdi. 2 yaşlı İngilizlere ait maiden satış 1400 metre mesafeli koşuda ben ekonomik kuponları 3 isim, çizgi arkasında 3 toplam 6 isme şablonunda yer verdim ve ilk sıradan önereceğim isim istikrarlı yarışları sonrası gene iyi durumu muntazam idmanlarıyla koruyan ve bu yarışı yapmış olduğu 1200 metrelik yarış kolunda da iyi durumunu muhafaza ettiğini gördüğüm 12 numaralı Snowstorm benim ilk sıradan önereceğim isim. İlk ciddi rakibi ise son dördüncülüğünü tatminkar bulduğum Mustafa Çiçek idaresinde bu koşuya katılacak ve son yapmış olduğu 600 metrelik yarış kolumundaki sağlıklı görüntüsüyle 7 numaralı Kryptonit ikinci sıradan önereceğim isim. Bu iki safkandan sonra son 3 startında başarılı performanslar sergileyen ve bu yarışı yapmış olduğu 637 24'lük yarış sprintteki iyi görüntüsüyle 4 numaralı The Family of Ada 3. sıradan önereceğim isim olacak. 12-7-4 ekonomik kuponlar için ayrımsız 3 isim. Çizgi arkasındaki önereceğim ilk isimse son kum yarışındaki tatminkar dördüncü sonrası idman pistinde gene hazırlıklarında iyi gördüğüm ekür avantajlı 6 numaralı Candy Plus Nevzat Avcı idaresinde geniş kuponlar için yazılması söyleyeceğim ilk isim. Daha sonra start almış olduğu 3 koşunda istikrarlı performanslar sergileyen ve formun her geçen gün geliştiğini gördüğüm 11 numara Popeya'dan bugün için etkili bir performans gelebilir. Kuponlarınızda muhakkak bulunsun. Ve çizgi önündeki son isimse son çim yarışından sonra yaklaşık 2 aylık bir araya giden ancak idman pistteki hazırlıklarında toparlandığını gördüğüm Ali Yıldız idaresindeki 1 numaralı Kolsuzoğlu'ndan da etkili bir performans gelebilir. Geniş kuponlar için yazılması önereceğim. Günün son ayında 12-7-4 ekonomik kuponlar için ayrımsız 3 isim, çizgi arkasında 6, 11 ve 1 numara safkanları önererek videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden herkese bol şanslar.